Wednesday Addams bir işler çeviriyor. Evlat mı edinildi? Ah hayır, insanlar.
Ailemize hoş geldin.
Yeni evini görme zamanı. Çok yapmacık hareketler.
Yine ailenden mi kaçtın?
Git buradan dostum, işim var.
Dur, neden yetimhane?
Arkadaş bulacağım.
Hmm.
Demek orada donmak istiyorsun.
Sanırım ona göz kulak olmalıyım. İşte geldik. Candy Cat buranın şehirdeki en iyi barınak olduğunu söyledi. Pekala, hadi yeni bir üye edinelim sevgili anne. Bayanlar önden benim pembe yanaklı güzelim. Çok heyecanlı bir gün.
Küçük bir yemek molası. Etrafa bakalım. Biraz ferahlayacağım. Aa, içimden bir ses başımın belada olduğunu söylüyor.
Nereye gidiyorsun at kuyruğu? Bunları alıyorum. Geçiş ücreti olarak düşün.
Ne yani, itemeyecek miyim?
Sana ders olsun. Neden ağlıyorsun?
Portakallıya bayılıyorum.
Bugün iyi günümdeyim.
Aa, kulağım.
<laughs> Portakal banyosu.
Meyve suyunu ziyan ettin. Adaleti yeniden sağlamalıyım.
Kendine iyi bak ağlak bebek. Sen kimsin? Sanırım daha tanışmadık. Ben Neil. Serseri takımından.
Seninle tanışmak işkence.
Adın ne? Bir saniye. Ah, zombi parmaklarına dokundum. İğrenç.
Korktun mu zorba? Ya da çok fazla meyve suyu mu içtin?
Bacağıma yapışıyor. Tarzım mahvoldu. Arkadaşlarım dalga geçecek. Beni özledin mi? Canavar saldırısı.
Bye. Kurtardığın için sağ ol. Hadi sarılalım. Temastan nefret ederim.
Sanırım kovalamıyor. Pantolon yüzünden beni evlat edinmeyecekler. Garip çocuk.
Bence aradığımız kişiyi bulduk. Bu kız tam bize göre. Annene ve babana gel tatlım. Madem öyle, şuraya bak. Yakaladım. Ne zamandan beri yetimhanelerde korkunç sarılmalar var? Neler oluyor? Merhaba suçlular, bırakın bizi. Karanlıktan korkuyorum. Ah, çok korkunç bir yer. Vay, burası eğlenceli görünüyor. Etkileyici. Canavar bizimle dalga geçiyor. Aman tanrım. Aa! Daha sıkı bağlamalıydılar. Güzel yaratık. Müzik için bunu alıyorum, kemik torbası.
Aa, nasıl kurtuldun? O seni çözerken sessiz ol. Araştıracağım. Orada bir şeyler var. Tink daima hazırda. Defolun sizi pisipler. Yanımdan ayrılma. Bunu deneyelim.
Bı!
Her yerde tuzak var. Sıkıcı olmaya başladı ve hiç korkutucu değil. Fidyecilerin ilginç bir görev odası var. Bir sürü işkence aleti. Yakından bakıldığında hiç de etkileyici değilsin. Etraf temiz ödlek. Emin misin? Çok cesursun. Aa, git.
Bir daha seni kurtarmayacağım.
Halüsinasyonlar mı? Arkanda. Daha açık konuş, tamam mı? Canavarlar yaklaşıyor. Çabuk buraya gel. Olay yerine geri dön. Kaçmayın kızlar. Artık biz sizin yeni aileniziz. Evlat mı edinildik? Peki benim gerçek ailem nerede? Sanırım her yerde aranıyor. Hava çok güneşli, dışarısı çekilmez. Gençliğimizdeki eğlencemizi hatırlıyor musun Gomez?
Hiç unutur muyum çikolatam?
Güzel zamanlardı.
Haklısın küçük yarasam. Ah sonunda. Komikti Bay Addams.
Senin numaran mı sevgilim?
Şık, modaya uygun ve genç Lurch. Sen de sıkılmadın mı örümceğim?
Bir kadını nasıl mutlu edeceğini biliyorsun. Hazır mısın? Atıyorum.
Kartal gözlü Gomez asla ıskalamaz.
İyi uçuşlar kuru kafa.
Bum!
Addams'lar nasıl eğleneceğini biliyor.
Kazandım patron.
Hmm. <laughs> Gerideki Jazz Lurch. Aklıma yeni bir oyun geldi. Vücut parçası badminton.
Çok garip.
Neredeyse vuruyordum.
Iıı.
Vazgeç tatlım. Jenga kırmızı çizgim. Senin sıran.
Aman tanrım. Ben denge uzmanıyım. Kule hiç hareket etmedi.
Hadi savaşalım.
Kraliçem.
Ah Gomez, her zaman böyle hile yapıyorsun, seni alçak.
Gel buraya karanlık kalbimin efendisi. Yorulmuş olmalısın. Biraz eski fotoğraflara bakalım mı?
Nasıl istersen küçük akrep. Nostalji korkunç bir güçtür. Ah, berbat derecede harika. Dolu dolu geçirdiğimiz zamanlar.
Aynı annesi gibi güzel. Süslü püslü. Parmak. Kayıp bulundu. Ahahaha.
Yeni fotoğraflar çekilelim ama Wednesday nerede?
Ee...
Merhaba kızlar. Hadi ev turu yapalım.
Çok havalı. Hiç böyle bir yer hayal etmemiştim. Benim zevkime göre fazla parlak. Ne kadar tatlılar. Yaramaz Huggy, Kissy, Brainiac, Billy, Nosy, Fluffy ve Toti. Hepsini istiyorum. Elbette hepsi senin. Bunlar da öyle. Vay! Siz hangi oyuncağı seçerdiniz? Yorumlara yazın. Harika, minyatür anne. Vay, korkunçları. Burası cennet gibi. Burada mini giyotin yok mu? Neşeli, renkli ve fazla kabarık. Evet, kesinlikle şanssızım.
Evie çok mutlu.
Wednesday, sen de oyna. Hayır, böyle iyiyim. Eğlenceli oyuncaklar olmadan yapamazsın. Belki bir şey seçebilirim. Gel buraya tüylü dostum. Küçük Kilivili benim arkadaşım olacak. Oldu mu? Aferin kızım. Ama Evie'nin kıyafetini değiştirmeliyiz. Canlı tonlar seçelim. O neydi? Aa, moda büyüsü. Bir şey mi kutluyoruz? Muhteşem görünüyorum. Saç modelim de çok şık. Zarif ve biraz da havalı. Evet. Sen beğendin mi? Herkes kıyafetlerle meşgul. Veda zamanı Willy. Onlar ne?
Senin de değişime ihtiyacın var işte. Bunu dene. Hadi. Hile işe yaramadı. Hemen döneceğim. Hey anne, kıyafetler Wednesday'e olmuyor.
Beni çekiştiriyorlar. Burada bir şeyler oluyor.
Daha ciddi yöntemler kullanmam gerek. Kasvetli moda tutkumuz için bu renkleri deneyelim. Maviye bayılacak. Harika. Biraz da sıcak tonlar ekleyelim. Güzel bir sarı ve biraz da kırmızı. Boyaları tekrar dökeceğim ve gökkuşağı karışımını iyice karıştıracağım.
Şüphelenmeye başladım. Sözde ebeveynlerin tuzak hazırladığını hissediyorum. Biraz bunun üzerinde çalışacağım. Abrakadabra. Bu şekilde daha güzel ve daha kolay. Wednesday siyah beyaz küpü yapma konusunda ustalığını konuşturuyor. Üç, iki, bir.
Sürpriz!
Şu an değil. Bilmiyor musunuz? Addams'lar asla kandırılmaz.
Çabamız boşa gitti.
Numaramız başarısız oldu.
O gerçek bir dahi.
Orası doğru.
Kurdelelerle tıpkı prenses gibiyim. Eğlenceli uzun bacakların evinde oyun bile var. Gerçek Playtime Twister'ı. Baba, neden oynamıyoruz?
Biraz esnemekten zarar gelmez.
Eğlence zamanı. Hazırlansanız iyi olur. Ben de oku ve komutu hareket ettireyim. Elin mavide.
Anladım patron.
Sıra annede. Yol ver pala bıyık. Evie canavarlara zor görevler veriyor. Pembeye koy. Harika. Tut beni baba. Rezil olmak ve kaybetmek istemiyorum. Hepsi senin suçun.
Ama sen kırdın.
Onlar annemin hediyesiydi.
O zaman dikkat etseydin.
Kızım, sen gördün mü? Fark etmedim. Gerçeği öğrenmemize yardım edin.
Bardağı kim kırdı yorumlara yazın.
Bir saniye, Wednesday nerede? Endişelenmeyin, biraz keyif yapıyor. Nihayet keyifli bir yalnızlık. Biraz meditasyon yapacağım. Kabus oyunları ve yaramazlıkları hayal edeceğim.
<clears throat> Hızlı manikür için parmaklarını uzat.
Ne oldu?
İyice törpüleyelim.
Ah, teşekkürler Tink. Üst düzey bir hizmet. Cehennem keyfi.
Tarzına bayılıyorum anne, büyüleyicisin.
Lütfen sessiz ol. Gökkuşağı banyo bombaları son şansımız. Bakalım ne olacak? Ah, vücudumda garip karıncalanmalar oluyor. Kesinlikle beğenecek. Aman tanrım. Görünüşümü ve rahatlığımı mahvetmeye mi karar verdiniz?
Tatlı küçük bir kız olmak ister misin?
Onlara ders vereceğim.
Küvete nasıl girdik? Mürekkep olmaz.
Affet bizi. Bunlar harika patiler Hagi. Artık insanlarla el çırpma oyunu oynamama gerek kalmadı.
Bizi rahat bırak.
Bak ne buldum. Dikkatimi dağıtma tüylü.
Ben bakarım.
Kim geldi ki? Pekala, başka bir eğlence arayacağım. Sonsuza kadar kaçamazsınız. Çöpten kurtulalım. Aynı kapağa ihtiyacım var ama siyah olmalı. Ailem yanlış zamanda geldi.
Cezalandırılacaksın.
Ve ciddi şekilde sakın kaçma. Burada ne işleri var?
Toplu mahzenini bu palyaçolara bıraktın.
Biz daha iyiyiz. En azından vampir değilim. Ne kadar görgüsüz. Bunun sonunu biliyorum. Büyüleyici Wednesday Addams ve ailesi dünyanın en korkunç ailesi olduklarını kanıtlamak istiyor. Ancak bu ünvan başka bir kötü aile tarafından da isteniyor. Uzun bacaklar.
En korkunç aile iki bin yirmi üç finalleri. Birazdan kazananları öğreneceğiz.
Ha, hiç şansları yok.
Ne kadar kaba.
Hey Evie, şans duası et.
Baba hadi ama.
Kazanmak istemiyor mu?
Hmm, okumak varken neden sonuçların açıklanmasını bekliyoruz? Annemle babam yarışma için çok heyecanlı. Bakalım ne olmuş? Ah, onlara kötü bir haberim var. Umarım çok üzülmezler.
Ah tatlım, küçük yarasam, seni seviyorum.
Hiçbir şeyi fark etmediler.
Bayanlar ve baylar, son etabın kazananlarını birazdan öğreneceğiz. Pekala, yarışmayı kazanan Addams ailesi, tebrikler.
Ah!
Nasıl çok uğraşmıştık, çok korkutmuştuk.
Yine bir ipucu yakaladım.
Ah, çok endişelendik.
Elimizi taşın altına koymalıyız.
Yarışmayı kazanan Addams ailesi, tebrikler. Nasıl çok uğraştık, çok korkmuştuk.
İlginç sayılmaz.
Ve yarışmanın ana ödülü...
Ah!
En yüksek skora sahip oyuncu Wednesday Addams. Aa, anneciğim, ha? Burada neler oluyor? Yeter, bırakıyorum.
Zaferi kutlamalıyız. Hadi gidelim Wednesday.
Nasıl olur, inanamıyorum.
Şans dilemedim.
Biz harikayız.
Wednesday'in sırtındaki ne? Anne, baba, Wednesday'i evlat edinin. Onu alalım.
Ha ha.
Bu nasıl olabilir? Bugün Addams ailesi eve hep beraber dönemiyor. Wednesday anne ve baba uzun bacak tarafından sahiplenildi. Bakalım kara çiçeğimiz böyle eğlenceli bir ailede kök salacak mı?
Evim evim güzel evim. Uzun bacakların renkli evi her zamanki gibi göze hoş geliyor.
Sorun ne? Gel, çekinme.
Wednesday, kendini evinde hisset.
Burası bizim oturma odamız. Beğendin mi? Ah, artık kız kardeşim var. Bu şaka mı? Burada nasıl yaşıyorlar? Tek bir işkence aleti yok. Gözlerim daha fazla karanlık ve kasvet istiyor. Bir de kendilerine canavar diyorlar. Buradaki her şeyi yakmalıyım. Ah, böyle daha iyi. Sanırım ne olduğunu biliyorum. Bir saniye halledeceğim. Bak, bu maske yardımcı olacak. Al bakalım kardeşim. Hmm, sağ ol. Yaşasın.
Hadi ama henüz sana odanı göstermedik, beğeneceksin.
Bu sırada Tink yeni evini doyasıya keşfetmeye başladı. O da ne? Taklitçi mi? Şu an olmaz. Bu evde sadece tek bir Tink olabilir. Bölgeyi yüksekten izlemek daha kolay. Gezginimizi hiçbir şey durduramaz. Neredeyse hiçbir şey. Adrenalini parmaklarınızda hissetme zamanı. Şu çılgınlığa bakın. Ah hayır.
İşte duvara çarpma. Burası senin odan, dinlen, birazdan döneceğiz.
Hayal kırıklığına uğradım. Tink, sana ne oldu? Umarım iyisindir. Pekala, seni iyileştireyim. Bana can borcum var beceriksiz dublör. Şimdi git. Görüşürüz. Pekala, bu oda hiç korkunç değil. Kötü ruhlar bana güç verir. Neşe ve eğlence atmosferine dayanamıyorum. Bu işkenceyi hiç sevmiyorum. Kör olmadan bu renk çeşitliliğini durdurmalıyım. Böyle daha iyi. İşte böyle.
Korku prensesimiz nasıl? Aa, bütün oda siyah beyaz.
Merhaba ailem. Yeni stili beğendiniz mi? Kabus gibi.
Endişelenme tatlım, halledeceğim. Bir dakika.
Poppy Playtime evreninde depresyona yer yok. İnsanlar eğlenceli manzarada dehşeti deneyimlemelidir. Baba uzun bacağın parlak bir fikri var. Gökkuşağının tüm renklerini Wednesday'in odasına geri getiriyor. Peki gotik ve doğaüstü güçlere meraklı genç hayranımız buna nasıl tepki verecek?
Wednesday sürprize hazır olsun. Oda tasarımının bu kadar kısa sürede yapılacağı kimin aklına gelirdi? Sorun yok. Evet çocuklar bizim her şeyimiz. Tek ihtiyacım olan birkaç kutu parlak boya ve biraz Poppy Playtime büyüsü. İşte böyle, harika. Şimdi hepsini karıştıralım. İçimdeki sanatçı uyanmış gibi. Anne ve ben bu tarzı seviyoruz. Bir, iki, üç, boom!
Ee, bu gerçek mi? Pekala. Harika. Burada neler oluyor? Aa, Wednesday'in bu tür ortamlara alışık olmadığını görmüyor musun? Bırakın onunla konuşayım. Ah şu ebeveynler, onlara kızma. Sohbet edelim. Hey, konuşmak istemiyor musun? Hmm, anlıyorum. Pekala. <laughs> Yakaladım. Dur, kaçma. Tarzını gerçekten beğendim. Ben de istiyorum. Yardımcı olur musun? Hmm. Hey, üçüncü eli nereden buldun? <laughs> Merhaba kardeşim. <laughs> Gıdıklanıyorum. Pekala, yardım edecek misin? Tink seni sevdi. Edeceğim. Nereden başlayalım? Bana kıyafetlerini göster. Evet, bir saniye. İnanamıyorum. İşte bu benim mütevazi dolabım. Hah, tek bir cenaze kıyafeti yok. Fazla neşeli.
Hemen düzeltelim. Vay, kıyafetleri boyayacak mıyız? İlginç. Onları kutuya koy. Pekala. Wednesday'in moda kararı onaylandı ve itiraza yer yok. Addams tarzı makyajı başlasın. Abartı renkleri dolaptan çıkarıyoruz. Siyah olmalılar. Korku ve dehşetin rengi. Evie uzun zamandır moda deneyi yapmayı hayal ediyor. Kardeşinin görünümü çok faydalı oldu. Harika. Üzerimi değiştireceğim. Bayıldım, sağ ol. Sırada ne var? Saç modeli. Ah süper. Harika bir saç örgüm var. Şu mucizeye bak. Hızlı ve kolay. Ee, bir keresinde kendimi o kadar kaptırmıştım ki babamın bıyığını bile örmüştüm. Hayır mı? Anlaşıldı. Aa, işte yardımcımız. Pekala, hazırım. Wednesday herhangi bir alete ihtiyaç duymaz. Sonuçta karanlık güçler ona yardım ediyor. Cadı tarzı sana yakışıyor. Harika. Makyaj çantamı kullanalım. Aa, bu senin mi? Simleri seviyorum. Tink. Teşekkürler. Gerçekten güzel görünmek istiyorsan böyle görünmelisin. Burada siyahın her tonu var. Seni biraz hasta göstermeliyiz. Şimdi göz farı. Hiçbir şey bir cadıyı gözlerinin altındaki koyu halkalar kadar süsleyemez. Harika. Onu etkilemesi çok kolay. Bitti mi? Ah ne şirin bir saç. <laughs> Makyaj tamamlandı. Evie yeni tarzından çok memnun.